Peki Uğurcan takıma nasıl bu kadar hızlı adapte oldu? Adeta bir libero gibi oynuyor maçlarda.
Galatasaray'ın yapısı bu ya. Florya'dan içeri girdikten sonra hayatın değişir. Şimdi Kemerburgaz'dan içeri girince değişiyorsun. Galatasaray'da kimsenin hayatına karışmazlar. Bunun en güzel sözünü Sergen Yalçın söylemiştir. Bunun en güzel açıklamasını Burak Yılmaz yapmıştır. Galatasaray'da oynadık demiştir ikisi de ama hiç kimse bize hayatımıza karışmadılar. Müdahale etmediler. Eleştiri yapmadılar demişlerdir. Galatasaray Uğurcan'ı içeri aldıktan sonra ona Galatasaraylı gözüyle bakıyor. Bir Trabzon efsanesidir. Saygı duyuyorum. Trabzon'un kaptanıdır. Ama Uğurcan'ın şimdiki baktığı zaman portföyünde kısa dönemde ne var biliyorsun değil mi? Liverpool'u yenen takımın kalecisi, Bodo'yu yenen takımın kalecisi, ligde lider olan namağlup takımın kalecisi olarak bakıyorlar. Dolayısıyla Uğurcan Galatasaraylılık muamelesi gördüğü için, arkadaşları tarafından sevildiği için ve milli takımdan da çok arkadaşı olduğu için başarıya devam ediyor.